Herkese selamlar. Bugün sizler için Wild Rift'te oynaması en basit 10 şampiyonu derledim. Herkese iyi seyirler. Ve arkadaşlar, her koridordan 2 şampiyon koydum. İlk olarak Baron Lane yani üst koridorda ilk şampiyonumuz Singed. Q'sunu basıp sadece lane'de koşturması yeterli. Zaten iki kule arasına girip proxy de yaptı mı kimse onu durduramıyor. Üstüne hayalet alıp itemlardan da hareket hızı çıktı mı kimse ona yetişemiyor. Listemize girmeye hak kazanan isim Singed. İkinci Baron Lane şampiyonumuz Tryndamere. Koridorda minyonlardan kazandığı öfke sayesinde ilk levellerde rakibine kritik vuruş atabiliyor ve bu sayede lane'de çok öne geçiyor. Q'su ile yenilediği can sayesinde de koridorda asla ölmeyen bir canavar diyebiliriz kendisine. Sırada jungle yani orman karakterleri var. İlk olarak Master Yi. Jungle'da çok basit bir char'dır kendisi. Sürekli düz vuruş atıp geldiğinde de Q basar. Zaten canı azaldı mı W de basıyor. Hasar azaltma artı can yenileme. Resmen jungle'da ölümsüz. Master'ın gank potansiyeli ne kadar düşük olsa da mahvolmuş ve Guinsoo'yu bitirdikten sonra ultisiyle beraber önünde kimseyi tanımıyor. Ormanda ikinci şampiyonumuz Olaf. Olaf Q'suyla balta fırlatıyor ve tekrar aldığında Q'sunun bekleme süresi neredeyse sıfırlanıyor gibi bir şey oluyor. Bu yüzden fightlarda ve orman kesmede çok rahat. Artı W'sünden gelen can çalma onu daha da ölümsüz yapıyor diyebiliriz. E skill'i zaten gerçek hasar vuruyor. Ultisi desek onu durdurulmaz yapıyor. Ve bu da onun için çok iyi oluyor. O yüzden ormanda ikinci basit şampiyonumuz Olaf. Sıra geldi mid'e. Mid'de en basit birinci şampiyonumuz Twisted Fate. W'su ile resmen 3 tane skill'i var adamın. Kırmızı kartı çekti mi alan hasarı, sarı kartı çekti mi stun, mavi kartı çekti mi de hasar. Yani cidden çok iyi. Q'suyla zaten adamı uzaktan dürtebiliyor. E skill'i Wild Rift'te kullanılabilir olacağı için aşırı güçlü bir char diyebiliriz kendisine. Mid'de en basit ikinci şampiyonumuz Ziggs. Ziggs erken aşamada o kadar basit olmasa da sürekli dönen bekleme süreleri sayesinde rakibini koridora dar ediyor.
Sırada Ejderha koridoru yani alt koridor var. Alt koridorun birinci en basit şampiyonu Ashe. Ashe lane'de minyonlardan topladığı Q stack'i sayesinde adamlara Q basıp girdiğinde resmen taramalı tüfek gibi tarayıp fight'ları kazanabiliyor. Bu yüzden çok basit bir şampiyondur kendisi. Ve W'sünün uzaktan menziliyle rakibini çok rahat dürtebiliyor. Ultisi zaten Wild Rift'te kolaylaştırılmış. Ultiyi kontrol edip istediği yere gönderebiliyorsunuz. Bu da çok basitleştirmiş karakteri. Ejderha koridorunda en basit ikinci şampiyonumuz Jinx. Jinx'in Q'sunda silah değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz rokete geçip uzaktan vurabiliyorsunuz ve alan hasarı vuruyor. İsterseniz de taramalı tüfeğe geçip tarayabiliyorsunuz. Ultisi de Ashe'de dediğimiz gibi giderken yönlendirebiliyorsunuz. Ve bu da onu gerçekten çok basit yapıyor. Sırada support yani destek koridoru var. Aslında koridor denmez. Bot lane'de ADC'sini koruyan bir support denebilir. İlk olarak Soraka. Soraka uzaktan oynayıp ultisi ve W'su ile takım arkadaşlarına verdiği can sayesinde çok basit bir şampiyon. Sadece W basıyorsunuz, gerisini takımınız hallediyor. Support'un en basit ikinci şampiyonu ise Braum. Braum aslında fazla basit değil ama sadece yapmanız gereken ikinci skill ile yani W'su ile adamın üzerine atlayıp E basıp kalkanlı adamını savunmak. Bu kadar basit. Gerisini takım arkadaşın hallediyor. Evet arkadaşlar, bugün Wild Rift'te oynaması en basit 10 şampiyonu sizler için derledim. Ve fark ettiyseniz bu şampiyonların çoğu skill'leriyle ve pasifiyle kendini güçlendirebilen char'lar. Bu char'lar oyunda çok basit olacak. Size de öneririm. Daha diğer bildiğiniz basit şampiyonlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi günler.